Merhaba arkadaşlar. İlk önce Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir'le geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yere ışık katıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor arkadaşlar. Ben Adım Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için de bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan, Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'den ve Adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi sizin için özenle seçilmişti bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence.